Hepinize merhabalar, ben Bernis. Bu videoda diyeceğim ki aklımdaki kişinin üçüncü kişiyle e, durumları nasıl, üçüncü kişi enerjileri aradan çıkacak mı? Bir bakalım. Destemi karıştırıyorum. Kolektif bilince videomu izleyen ve etkileşimde bulunan herkesin niyetine olsun diyerek karıştırdım. Kesiyorum ve bakacağız üçüncü kişiyle ilişkileri e, ne durumdaymış. Tabii ki bu aklındaki kişinin üçüncü kişi enerjisinde olduğunu bilen kişiler için, bundan emin olan kişiler için yaptığım bir açılım. Direkt verdi zaten burada, üçüncü kişi enerjisi zaten var, evet. O, şöyle bir şey var. E, o kişiyle yüz yüze görüşmeleri e, ve birlikte e, karşılıklı olarak bir duygusal etkileşimde oldukları bir zaman dilimini geride bıraktıkları e, o kişinin, üçüncü kişinin bir sebepten dolayı kendini geriye çektiği ve arada böyle bir durgunluğun olduğu, ne tam olarak ayrılmışlar gibi ne de e, e, birliktelermiş gibi bir durum söz konusu burada. Bir durma enerjisi var. Haber alamıyorlar, aramıyorlar birbirlerinden ve de görüşmüyorlar gibi bir durum var ama sanki bir ara vermişler gibi bir süreç. Şu anda aklınızdaki kişi derin bir muhakeme süreci içerisinde. <clears throat> Bu kişiyle tekrar görüşüp görüşmeyeceğini bilmediği gibi sizi düşünmeye başladığı bir sürece girmiş. Acaba ben hata mı yaptım? E, boşu boşuna ilişkimi mi bozdum? Bu kişiden bana hayır gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Çünkü kafasında yoğun e, şüphe soruları, şüpheci sorular e, var. Çünkü karşısında, yani karşımızdaki bu üçüncü kişi de başka birileriyle iletişimini hala kesmemiş ve e, aklınızdaki kişiyle sadakat içerisinde olmayan bir tutum sergiliyor olarak gösteriyor. E, onunla bu konuları konuşarak kafasını netleştirdikten sonra e, belki tekrar o zaman size adım atmak gibi bir fikri var ama vicdan azabıyla dönecek diyor. Size karşı kendisini nasıl affettireceğini düşünmenin yollarını aramaya başlamış şu anda. E, ve ilişkinizi iyileştirecek hamleyi e, nasıl yapabileceğine dair düşünecek diyor. Ama şu anda üçüncü kişi enerjileri durgun kısacası. Onların enerjilerinde tekrar bir başlama e, olacak mı diye niyet ettim, baktım ve diyor ki E, o kişinin ona tekrardan dönüşü var ama e, bunun için asılan adam, yani bir vade geçmesi gerektiğini söyleyen kartımız çıktı. En azından bir on on beş gün kadar, e, on, evet on iki gün hatta diyeyim ben size, bir süreç var e, aralarında iletişimin olmayacağı ama onun sonrasında o, aklınızdaki kişiye geri dönüş yapan bu üçüncü kişinin e, aklınızdaki kişi tarafından affedilmeyeceği veya ters davranılarak geri çevrileceği ve e, aradaki o pozitif gibi görünen ilişkinin tamamen çark edip, kader çarkıyla çıktı, tamamen çark ederek e, bir tersliğe, e, çatışmaya e, ve birbirlerine neredeyse düşmanca davranmalarına sebep olacak bir noktaya gidecekler diyor.
Ve bunun sonrasında zaten zamanlar da tutarlı çıkıyor. Şubat ayında size doğru tekrardan adım atmak isteyecek olan ama bunun için araya bir aracı sokacak olan aklınızdaki kişiden bahsediyor. Yani direkt olarak kendisi gelip de ya da telefon edip de ya da yazıp da size merhaba diyemiyor veya işte nasılsın diyemiyor ee, ve iletişim kuramıyor ama ortak bir tanıdığınız ya da onun tanıdığı birisini size aracı olarak göndererek bir konuşma yapmak istemesi, e, bir kerecik olsun beni dinler misin diyerek bir mesaj göndermesi ve e, sizin sırtınızı dönüp dönmediğinizden emin olmak istemesi gibi bir durum var. Çok büyük pişmanlıkla size doğru geri dönecek ve öbür tarafla bayağı e, keskin bir şekilde ilişkiyi bitirmiş ve sonlandırmış olarak ve pişmanlıkla, yani boşu boşuna güzel giden ilişkisini, sevgi dolu olan, sizle olan duygusal olarak alışveriş içinde bulunduğu ilişkisini tamamen bir flörtleşme enerjisine, bir şeytana uyma anındaki e, böyle yanlış ve hatalı bir tutumla bozmuş olduğunun farkında ve bu şekilde bir geri dönüşü olacak. Tabii ki sizden de bir adım, bir karşılık görürse bu ilişkinin başlayabileceği umuduyla gelecek diyor. Umarım uyumlanırsınız. Biraz süreç uzun ve karmaşık ve çetrefilli görünüyor ama üçüncü kişi enerjilerini tamamen kapatmaya doğru giden bir yol görüyorum onların hayatında. Size doğru da geri gelecek olan bir aklınızdaki kişi görüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Sorularınız için D M'den yazabilirsiniz.